İlk olarak 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorum. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarını ve şehitlerini yad ediyoruz. Şimdi videoya geçelim. Biliyorsunuz 1 Eylül'de bize Balkanlardan gelen bir alçak basınç vardı. Bu alçak basınç bugünkü güncellemelerde hala 50 kilometre kuzey konumunu koruyor. Yağış haritalarında Edirne sınırına kadar gelen bu yağmurlar İstanbul'a gelirken bir anda buharlaşıyor. Bu durum alçak basıncın Romanya'dan kuzeydoğuya hareket etmesiyle aslında açıklanabilir bir durum. Çok değil, bu alçak basınç sadece 50 kilometre güneye inse Marmara ve Batı Karadeniz çok güzel yağışlar alacak. Çünkü burada ciddi kuraklık var. Baraj seviyeleri risk altında. Bakın, kuraklık sadece batıda da riskli değil, doğuda da. Özellikle Karadeniz kıyılarında da uzun süredir ortalamadan epey düşük yağışlar var. Evet, yağmur yağıyor ama yani bunun normali bu değil. Emin olun, kurak taraftayız. Doğu Karadeniz olarak da. Eylül ilk haftada bu durumu koruyacak gibi. Şöyle yağış haritasına baktığımızda İtalya ve çevre ülkelerinden yola çıkan şiddetli yağışlar görmekteyiz. Bu yağışlar ülkemize yaklaşırken bir anda kuzeye doğru hareket ederek yağışları kaçırmamızla sonuçlanıyor. Oldukça geniş alanda etkili olan bu yağışları kaçırmamız gerçekten üzücü. Zaten bu yağışlar dışında diğer bölgelerimize baktığımızda Ege, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da herhangi bir yağış beklentisi bulunmamakta. Tabi yerel yağışlar dışında Adana ve Hatay çevresinde önümüzdeki 3 günde yerel yağışlar var. 5 Eylül tarihine kadar da sıcak hava etkisindeyiz. 1 Eylül tarihinde kaçırdığımız alçak basıncın akabinde ülkemize yüksek basıncın etkili olması bekleniyor. Ancak bu süreçte sadece yağış ve sıcaklık bakımından değil, şiddetli fırtınadan söz edebilirim. Rüzgar animasyonu haritamızda bütün iç bölgelerde sabah saatlerinde güneyli esintiler göze çarpmakta. Bu esintilerin Trakya ve Ege'nin kıyılarında yer yer 50 km saat üzeri rüzgara dönüşmesi olası. Aynı zamanda yine Erzincan ve Erzurum çevresinde de kısa süreli fırtınalar bekliyoruz. Bu fırtınaların 2 ve 3 Eylül tarihinde güçlenmesi beklenirken Ege kıyılarında da rüzgarın durması olası görünmüyor. Ayrıca yine 1 Eylül'de haftanın ilk gününde İstanbul'da hafif orta şiddetli sürekli esintiler var. Biraz sıcaklıklara bakalım. Sıcak hava atağı gücünü oldukça kaybetmiş. Ortalama 5 günlük sıcaklıklarda İstanbul, Ankara'da sıcaklıklar ancak 30 dereceyi buluyor. İzmir ve Antalya çevresinde yer yer 35 dereceyi zorlarken Karadeniz bölgesinde de 25-30 derece bandında sıcaklıklar var. Sıcaklıkların Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde 40 dereceyi zorlaması da olası. Yani tam bir yaz havası mevcut ama abartılı sıcaklıklar yok. Yağış birikimi haritasına baktığımızda ortalama bir haftalık süreçte Doğu Karadeniz kıyıları ve Akdeniz'de Adana Hatay çevresi yağışları dışında herhangi bir yağış beklentisi mevcut değil. Ancak bu durum değişebilir. Başta dediğim gibi bu Balkanlardan gelen basınç 50 km güneye inerse yağışlara kavuşacağız. Ama onun dışında herhangi bir şekilde hava olayı beklenmiyor. Evet, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere.